Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bayağı bir fazla şey yapacağız. Bu poşetin içi full Hot Wheels dolu. Beraber bu rafa Hot Wheels'ları dizeceğiz ve 7 tane araba açacağız arkadaşlar. Şu 7 arabayı ben size göstereyim. Sonra beraber kutularını açalım. Bu poşeti şimdilik aşağı koyuyorum. Arkadaşlar, böyle bir Porsche'umuz var. Böyle bir Ford var. Çok iyi. Böyle Matchbox bu. Bu Volkswagen Beetle. Lamborghini'miz var. Camaro. Hızlı ve Öfkeli'den Ford arabası. Bir de Lion Lowrider, bu galiba fantastik araba ama neyse, güzel, hoşuma gitti altın renginde olması falan. Şimdi ilk önce bundan başlayalım. Çok stresliyim. Bugüne kadar hiç açmadım. Bayağıdır bekletiyordum. Sinirim bozulmadı. Neyse, Allah düştü. Arkadaşlar çok iyi. Ben şu detayı fark etmemiştim. Böyle şey var. Motoru var. O detayı fark etmemiştim kutusundayken. Böyle çok iyi. Çok hoşuma gitti bu araba. Birazdan rafa dizerken bu arabayı da koyacağız. İkinci bir tane uzun kart açalım. Bu Ford'u açacağım şimdi. Tam çıkmadı. Buradan deliyorum maalesef. Biliyorum, benim de sinirim bozuluyor. Bakın böyle bir araba. Rengi gayet güzel. Çok güzel bir araba. Aşırı hoşuma gitti. Zaten uzun kart. Böyle çok detayı yok ama. O biraz kötü ama diğer özellikleri bayağı iyi. Çok hoşuma gitti. Şimdi en merak ettiğim Camaro. Bu arabada çok detay var gibi gözüküyor. Acaba cidden o kadar detay var mı? Evet arkadaşlar, zil çalmıştı da ondan gittim. Şimdi Ford açılışına devam edelim. Ay Ford diyorum, pardon, Camaro. Açıyorum. Sinirim bozuldu. Ama çok merak ediyorum bu arabayı. O yüzden hızlıca çıkaracağım. Aşırı iyi ya, aşırı iyi. Şu arkasındaki detaylar da, o gri detaylar, şu motor detayı. 68 numara. Buradaki detay aşırı hoşuma gitti. 89 numara. Aşırı hoşuma gitti. Hatta en sevdiğim Hot Wheels bile olabilir bu videoda açtığımız 7 arabadan. Bu üçüncü arabaydı. Şimdi onu da koyalım. Şimdi başka bir değerli araba açalım. Yani benim için değerli Porsche.
Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Böyle. Aşırı güzel. Bu çok hafif bu arada. Şu şey farları çok hoşuma gitti. Aa bak bir de burada tek ayna detayı çok iyi. Burada bir tane yuvarlak var ama tam ne olduğunu göremiyorum şu an. 86 numara. Her yerinde zaten 86 numara olduğu gözüküyor. Her yerine 86 yazmışlar. Metal bir araba, çok güzel. Bunu da koyalım. Bununla beraber 4 oldu. Geriye 3 arabamız kaldı. Şimdi bir tane daha Ford açalım. Zaten 2 Ford'u vardı. Asıl kısım birazdan arabalarımı dizeceğim kısım. O çok iyi, o eğlenceli olacak bence. Hepimiz çok eğleneceğiz. Sohbet de ederiz. Allah, araba düştü. Neyse kutuya atalım. Böyle bir araba. Şu köpek balığı detayları aşırı iyi. Böyle çok güzel. Hala en hoşuma giden Camaro bu arada. Onu söyleyeyim de Camaro aşırı iyiydi. Onu da koyalım böyle. Onu da göstereyim. Bu zaten efsane. Böyle. Bu da metal. Bu videoda açtığımız çoğu şey araba metaldi. Zaten Hot Wheels'ların çoğu da metal ama neyse. Bazı plastikler oluyor. Bu videoda hiç plastik araba yok. Ha bir tek şu plastik. Ama bunun da detayları yeter. Ha bu da metal. Bu da metal arkadaşlar, pardon. Bir an kafam karıştı. Açalım. Bu metal mi plastik mi? Bu da metal. Zaten belli oluyordu. Baksanıza bu kutular çok öyle iyi gözükmüyordu da. Şimdi bakınca detaylar çok iyi. Hele şu farları falan. Önündeki çizgi detayları. Yanındaki sarı çizgi çok hoşuma gitti. Şöyle logosu da var. Böyle. Arkası. Arka farları da çok hoş, güzel duruyor. Plaka detayını bile yapmışlar. Plakada sayı yazıyor da netlemiyor şu an. Böyle içini de göstermeye çalışayım biraz. Görünüyor mu bilmiyorum ama arabanın iç detayları da var. Tam kameradan gözükmese de. Son arabamız bu, bir uzun kart. Yani Allah, pardon arkadaşlar. Bu bir uzun kart Volkswagen Beetle Matchbox bu. Diğerleri Hot Wheels'tı. Açalım bakalım.
Açalım bakalım. Son arabamız bu. 7. arabamız. Gayet iyi. Hepsi çok hoşuma gitti. Ama en sevdiğim hala Camaro. Bakalım Matchbox gelip tüm Hot Wheels'ları yenebilecek mi? Yenemez. Baksanıza. Şu lensler sticker. Yani sticker değil de baskı. Bir Volkswagen işareti var, logosu. O çok iyi. Arkası da böyle. Arkası çok detaylı. Çok hoş. Hepsi birbirinden hoş bu videoda gösterdiğim tüm arabalar. Şimdi kutularımı kenara koyayım. Masayı toplayayım ben biraz. Ve şeye geçelim artık. Raf dizmeye. Evet arkadaşlar. Figürlerimizi dizelim. Bir numara tabii ki favori arabam Camaro'yu koyacağım. Direkt o yani yeri. İkinci favorim Porsche. Bu videoda açtıklarımızı ilk üstlere koyacağım. Diğeri Ford. Diğeri Lion Lowrider. Yani bunlar şu ikisi dışı rastgele koyuyorum. Favorileri şunu bu Lamborghini. Diğeri bu videoda açtığımız Matchbox. Ve 7 araba bu videoda açtıklarımızı koyduk. Şimdi diğerlerini hafif göstererek koyacağım. Burada diğer arabalarda teker teker dizeceğim. En sevdiğimi koyayım ilk. En sevdiğim burada şey bu. Motorumuzu da koyalım. Tek motor bu. Benim elimde olan. O ayakta durmayacak diye çok korktum. Neyse ki durdu. Bunları ben şimdi diyorum. Normalde bunların ikisi böyle eş. O yüzden ilk bunu arkada olacak. Sonra bunu koyacağım. Böylece eş oldukları bence gayet belli oluyor. Bir de böyle bir bot var. Bunun da eşi var. Bunun eşi nerede? Bunun eşini bulmak lazım. Ha, bunun eşi bu. Bunlar takılabiliyor böyle. Eş oluyorlar. Bunu da buraya koyuyoruz. Bunu da yanına koyalım ki eşler belli olsun. Ben sonra bunların renklerine göre daha iyi dizerim. Şu an rastgele diziyorum. Arabaları size göstereyim. Böyle koymadan önce göstereyim hatta. Kamera görüyor değil mi? Evet. Böyle bir araba. Bu da. Bunu da koyayım. Bu da böyle bir araba. Bu çok hoşuma gidiyor. Bu bayağı eski bir araba. Hiç beklemedim bir yerden çıktı. Bu da böyle.
Bu fantastik araba. Zaten buradakilerin neredeyse çoğu fantastik. Böyle bir araba var. Bu üçlü setten almış. Hatta şey yapabiliriz. Üçlü setleri yan yana koyabiliriz bence. Şunu o zaman oradan alıp... Ha, pardon. Bu üçlü setten değil. Bu üçlü setten karıştırmışım. Onun yerine bunu koyalım. Üçlü setleri yan yana koyacağım. Bunu da buraya koyalım. Batmobile. Bu orijinal değil maalesef. Bu GTR. Bu aşırı beğendiğim bir araba. Çok güzel. Hatta acaba Porsche buraya alsam GTR'ı ikiye mi koysam? Evet, bence de böyle. Çok iyi oldu GTR ve Camaro. Şimdi gelelim, zaten burada 3 yer kalmışken şu sete. Benim sette favorim bu. İkinci en beğendiğim bu. Üçüncümse bu. Yani böyle dizdim. Şimdi diğer arabalarımı da dizeyim. Bu, ha, şunu göstermeyi unuttum, pardon. Böyle bir mor bir araba. Bu fantastik bir araba. Böyle görme engelliler için bir araba. Bunu da zamanında almıştım. Bu orijinal değil ama yine de göstereyim. Bu da orijinal değil. Bayağı eski bu. O yüzden bayağı çizik dolu ama Ferrari. O yüzden bence güzel bir araba. Bu zaten neredeyse her kırtasiyede olan o araba. Bende de olsun dedim. Bu da eski bir araba. Bayağı eski. Bilmem değerli midir? Emin değilim. Boyaları falan çıktı bayağı. Şimdi böyle insan diorama şeylerini koyalım. Ben bunları tek bir yere koymayı planlıyorum. Evet, böyle diorama şeylerini de buraya koyduysak. Evet arkadaşlar, toplu şekilde böyle bir bakın. En beğendiğinizi gösterin. Yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.